Çalışmaya devam. Çalıştıkça Allah bir taraftan aldıysa öbür taraftan fazlasıyla veriyor. Ne iş yaparsan yap, o işi sevmiyorsan zaten o işte başarılı olamazsın. Araba sürme gibidir sabretmek. E, çünkü ışıkta düşünsene, kırmızı ışıkta gaza bastın geçtin. İşte sabırsızlık. Kim gelirse gelsin. Yemek yedirmeden göndermem. Cenab-ı Allah bunun rızkını bol veriyor. Köyde hayat yok diyen bence e, hayatının en büyük yanlışını yapıyor. İsmim Haydar Kanat. E, Değirmenözü Köyü, Kaman Kırşehir'de doğdum. E, beşinci ayın onu, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. Altı kardeşiz biz. E, dört kız, iki erkek. Üç kız bizden daha büyük. Üç kızdan sonra iki erkek çocuğu olmuş. Benim büyüğüm abim var. O da rahmetli oldu. kırk dokuz yaşında vefat etti.
Her işimiz birdi burada. Daha sonra ayrıldık. Ankara'ya gitti. Ticari taksi aldı. Dükkan açtı derken sonra da beyin kanaması geçirdi. Vefat etti. İki tane de benden büyük ablam vefat etti. Onlar da genç yaşta. Ee, onlar da beyin kanamasından vefat ettiler. Tabii daha sonra e, babam vefat etti, annem vefat etti derken biz iki kız ve bir erkek olarak kaldık. Köyde benim ekmediğim bir şey yok çiftçi olarak. İç Anadolu bölgesinde yetişen hemen hemen her şeyi ekerim. Arpa, buğday, nohut, fasulye ektim, çekirdek ekerim, mısır ekerim, soğan ektim. E, biçer döver işletmecisiyim aynı zamanda. Arpa, buğday, nohut biçerim, çekirdek biçerim. E, bu yılda yeni bir işe başladım. Yeni bir iş derken yine biçer döver. E, mısır sılajı <clears throat> biçimi ve paketlemesini yapıyorum. Yani benim hayatım herkese hizmet etmek için geçti önce. Boş vaktim yok zaten. E, çalışmayı da çok seviyorum. E, öncelikle köyü daha çok seviyorum. E, ben kendim lise mezunuyum. Liseyi bitirdim. Sınıf birincisiydim ben. E, aslında e, okumaya potansiyelim yüksekti. Okurdum da. Üniversitede e, bizim dönemimizde iki basamaklıydı. E, birinci basamağı kazandım. İkinci basamak zaten şeydi. Mesleki yerlere gidebiliyordum. Babam rahmetli de o zaman benim gitmemi istemedi. Beni de zaten babasının adıyım. Beni çok seviyordu. Oğlum dedi, senin gittiğin yerde alacağın maaş ne? Şu. E peki bu maaşta zaten bize işçi lazım. Bu maaştan fazlasını veriyor. Kısmet de buymuş demek ki. Göndermedi. Pişman da değilim yani. Kaldığıma da mutluyum. Seviyorum. Severek de yapıyorum zaten. Severek yaptığım için de gecem gündüzüm yok. Çalışırım. Çalışmaktan zevk alıyorum. E, çiftliğim var. Hayvancılıkla uğraşıyorum zaten. Kendi hayvanlarımızın yemini kendimiz yapmaya genellikle daha çok çabalıyoruz. E, mümkün olduğunca kendimiz yetiştiriyoruz. Yoncasından tut, arpası, buğdayı zaten e, otu. Şimdi de sılaj işini yapıyoruz. Kendi hayvanlarımıza kendimiz bakıyoruz. Kendimiz yetiştiriyoruz.
Çocuklarım itaatkar, babalarını çok seviyorum zaten. Beni en çok gururlandıran da o. Ee, daha bir tanesi bana baba diye sert konuşmamıştır. Ben de bundan çok zevk alıyorum. Demek ki diyorum Allah'ın da verdiği bir şey. Ben onlar için her şeyin en iyisini istiyorum. Onlar da beni kıracak daha bir kelimeleri oldu, olmadı. Sert bir sözleri olmadı. Bundan da mutluyum. Çalışmayı da onlar için çok istiyorum zaten. Bir tane torunum var. O da zaten dünya tatlısı. Onu da hepsinden çok seviyorum şimdi işin doğrusu. E, şimdi diyorum ki çocuklarımın var. Tabii akıllıysa zaten kendi bulur. Ama akılsızsa ne yaparsan yap onu da yer. Onu da bilincindeyim ben. Ama en azından diyorum çocuklarımızın var, torunlarımıza dahi bir şeylerimiz olsun diye. Cenab-ı Allah da hayırlısını da Allah'tan hayırlısını diliyorum tabii. Bir günüm dahi gidip de bir olta atamadım baraja. Şimdi herkese bakıyorum, hafta sonu oluyor, tatil günü oluyor ya da vakti oluyor. Boş vaktini değerlendirmek için balık tutuyor. Ben elli iki yaşındayım. Bir defa baraja olta atıp da balık tutamadım. E, boş vaktim olmadı yani hep çalıştım ben. Ama köylüyüz, köylü olduğumuz için işimiz çok. E işte diyorum ilkokulda başladık kuzu gütmeye, ortaokul bitene kadar. Ortaokuldan sonra traktör sürmeye başladık. Ortaokulda ben on dört on beş yaşında traktör sürüyordum. Tabii yükün ağırı abimdeydi. Abim benden iki yaş büyük olduğu için traktörü o daha çok sürerdi. Her işimizi o görürdü ama mecburen biz de onun yanında yer alıyorduk. O yüzden zamanımız hep boş vaktimiz olmadığı için böyle eller gibi oyun oynayamadık, onu söyleyeyim. Ee, şey, oyun oynamaya da vaktimiz olmadı. Biçer dövercilik zaten bizim, benim baba mesleğim. Ben doğduğumuzda biçerimiz vardı. Ha eskiydi, şuydu, buydu ama zaman şartlar, teknoloji geliştikçe tabii babamın sayesinde öncelikle, sonra da babamın bana büyük güveni vardı zaten. Ben askerden geldiğim zaman babam her şeyi bana teslim etti. Şimdi askerden gelen adam on dokuz yaşında. Şimdi benim de var on dokuz yaşında, yirmi yaşında çocuğum, her şeyimi teslim edemiyorum. Belki benden kaynaklanıyor, belki onlardan. Baktı babam herhalde bizde bir şeyler gördü ki e, hani zaman zaman ara ara falan değil. Birden üstümüze yıktı. Ha ya başımızdan da hiç eksik olmadı. Şimdi işin o yönü bıraktı da gitti başka yere değil. Tamam bu işi yaparsın artık dedi. Biz de bu işi yapmaya başladık. Alacağını aldık, vereceğini verdik, çalıştık. Para kazandık, topladık. İyi yerde değerlendirdik derken tabii babam da mutlu oldu, biz de mutlu olduk bundan.
Babam yirmi beş yıl sonra vefat etti. Askerden sonra. Askerden sonra yirmi beş yıl evin yükünü hep ben çektim. Şimdi abim de bir ev var. Abimin evin yükü de banaydı. Ee, abim mesela her işimiz birdi. Abim karışmazdı. Alacağı da karışmaz, vereceği de karışmaz, çalışılacağı ama e, sadece abime dersin ki bugün bu iş var. Ya da zaten işler periyodik olarak ilerler. Zaten işini bilir, o devam eder. Ha, sonra abimle tabii biz ayrıldık. Ayrılınca ben büyük bir boşluğa düştüm. Ayrıldığı gibi bir de e, köyü terk etti. Ankara'ya gitti. Ha kötü şey değil. Kötü olmadık hiçbir zaman. Ya abim ayrıldı. Dedim ki ya bu herhalde e, bütün işler de bana kaldığı için nasıl olur dedim. Ama hiç de e, şey olmadı. Birkaç ay sonra normal hayatıma döndüm. Normal, yani normalmiş gibi oldu. Baktım yani bu düzenimiz daha iyiymiş gibi geldi o zaman. Ama ondan çok sürmedi. E, zaten abimle biz e, iki bin on altı yılının Ocak ayında ayrıldık. Abim iki bin on dokuz yılının on birinci ayın sekizinde vefat etti. Ama o vefat ettiğinde ben dedim ki benim için dünya bitti o zaman. Ben o zaman anladım her şeyin. E, abim gittikten sonra dedim ki ya bu benim için dünya bitti sandım ben. Belki ben o şeyden e, bir on on beş gün o, şeyde, o psikolojiden kurtulamadım. O benim için en yıkım noktam oydu benim. Beni hayatta en çok üzen, en çok yıkan abimin ölümüydü zaten. İnsan nelerini kaybediyor. Tekrar hayat devam ediyor. Yeni yenisi geliyor. E şimdi torunum geldi, sanki dünyaları tekrar bana verdiler. Yani insan hayatı böyle bir şey. Köy yerleri aslında şehir yerlerinden çok daha rahat. E, örneğin geçen sene benim mandıram yandı. E, küs olduğumuz insanlar da var. Barışık oldu. Herkes elinden geleni yaptı söndürmek için. Yani köy yerinde böyle bir dayanışma var. Köyde herkes birbirine iyidir. Yani köyde şunu mu olur, bunu mu olur, ben yalnızım diye değil. Ama abimin e, yakınlığı, bir kardeşsin, kan bağın, en yakın canın. E, ne olursa olsun tabii köylün de iyidir. İlla ki köyden sıkıntı olmaz ama hastalanacağında ilk yanına gelecek kişi. Bir sıkıntın olsa ilk gelecek o. E, ne olursa olsun en yakının, en sırtını dayayacağın, en güvendiğin dağın yok arkanda. O yüzden onun ölümü beni çok yıprattı.
Onun haricinde de çok şükür Allah ondan büyük acı inşallah göstermez hepimize. Şükretmek lazım. Tabii hepimiz Müslümanız elhamdülillah. E, şükürde çok fayda var. E, mandıram yandı. Ankara'da düğündeyim ben. Orada kaldık. İyi bir dostumuz. Sabah geldik. Burada bir petrolcü arkadaş var. E, köye gelmek istiyorum, göndermiyor beni. Diyor ki <coughs> bir bardak çay daha iç. Bir üç bardak çay zorla içirdi bana. Şimdi bunlar hepsi kader diyor ya. Bu kader. Buna kesinlikle inanmak lazım. Çünkü o üç bardak çay benim yarım saatimi almıştır. O yarım saat önce gelsem belki o yangının içinde olacaktım. Ee, o üç bardak çayı içirdi. Ben çıktım, köye geliyorum. Büyük oğlum Emre telefon etti. Dedi ki baba bizim mandıra yanıyor. Nasıl dedim, çok büyük dedi. Belediyeye gittim, itfaiye. İtfaiyenin oraya vardım. Bizim buradan çıkan ateş on kilometre yerden gözüküyor. Ben oradan görünce dedim ki benim mandıra bitmiş. Yapacak bir şey yok. Tekrar telefon ettim. Dedim ki kimsenin canında bir şey var mı? Yok. Canım sağ olsun. Tabii şükretmek lazım. Şükrettik. Yandı. Çok büyük de kayıplarım oldu. Ama çalışmaya devam. Çalıştıkça Allah bir taraftan aldıysa öbür taraftan fazlasıyla veriyor. Sen yeter ki niyetin doğru olsun, çalış. Bence çalıştıktan sonra yapamayacağın hiçbir şey yok. Üstünden gelemeyeceğin bir zorluk da yok. Çok şükür yani malımıza haram karıştırdığımızı tahmin etmiyorum. Ona da dikkat ederim. İnşallah da karıştırmak. Çünkü hayırlı kazandığın zaman, helal kazandığın zaman illaki e, hep helal kazandım başıma hiçbir şey gelmeyecek diye bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bunlar bir sınav. Tabii iyisi de geliyor, kötüsü de geliyor. Ama ne kadar kötüsü de olsa illaki daha iyileriyle karşılaşıyor. Kaybettiğin çok daha fazlasını bulabiliyor. Çalıştığın zaman az kaybedersen çok gelir elde edebiliyor. Çok gelir elde edebiliyorsun derken haksızlıktan dolayı değil. Ektiğin ürünün fazla çıkıyor. Nasibin bol oluyor. Birinden olmazsa öbüründen oluyor. Çünkü hayırlısı olsun. Hayırsızsa istemiyorum ben. Niye? Hayırsızın başımıza, çoluğumuza, çocuğumuza herhangi birine bir zarar verir. Geçen yıl mandıram yandığı gibi evimde yanabilir, çocuğum da yanabilirdi. Kendi başıma da ha illaki kazalarımız da oldu, her şey oldu, hepsi oluyor ama tabii helal kazancın mükafatları da bence çok fazla oluyor.
Sabır önemli tabii. Niye? E, düşünmeden hareket edersin. Hareket ettiğin zaman yanlış yaparsın. Düşünmeden yaptığın her hareket e, insanın başına tevir türlü şey getirir. E, aniden e, araba sürme gibidir sabretmek. E, çünkü ışıkta düşünsene, kırmızı ışıkta gaza bastın geçtin. İşte sabırsızlık. E, sabreder de e, yeşil ışığı beklersen e, karşındaki de bir sabretmiştir. Sıkıntı yok, yeşil ışıkta geçersin, kimseye zarar vermezsin. Hayatta sabredersin, düşünürsün. Ya bu adam bana kötü dedi ama ben buna e, o anki refleksle, hızlılıkla sabretmeden cevap verirsen e, ne olur? <laughs> O da sana cevap verir, iş kötüye gider. Sabrın önemi büyük. Her zaman sabretmek lazım tabii. Bizim buralarda köy yerlerine bazen toplamaya insanlar gelir. İşte arpa ister, buğday ister, ona benzer. Onlar gelir aynı. Babam onları yemeklemeden, çaylamadan kesinlikle göndermez. Yemek yedirir, çay içirir. Biz de gençtik tabii. Şimdi çağırıyorsun ya, bunlar hırlı mı, hırsız mı? Oğlum dedi, ben bunu çağırırım. Benim mayam bunu gerektiriyor dedi. Bu adam dedi aç giderse bunun vebali var. Ama onun mayası bozuksa ben ne yapabilirim dedi. Bu konuda da şimdi benim köye gelen de ben kim gelirse gelsin. Yemek yedirmeden göndermem. Cenab-ı Allah bunun rızkını bol veriyor. Ben ona inanırım. Ha bizim e, çok da gittiğimiz yerlerde daha hiç kimse bana buyur demediğini hatırlamıyor. Nereye varırsak varak. Demek ki yani onun mükafatı da o oluyor. E, bu berekettir tabii. Paylaştıkça çoğalıyor. Sen ne kadar yedirirsen fazlasıyla geliyor. Şimdi sabah kalktığım zaman e, genelde altı, altı buçuk gibi. Altıda uyanırım. Hanıma kalk derim, çocuğa kaldırırız. Neyse kahvaltımızı yaparız. İş bölümü vardır. E, işte büyük oğlum benim sulama işlerine bak. O oraya gider. E, onun küçüğüyle e, Mustafa oğlum var. O da e, biçerle ilgilenirler genelde. Mustafa Joker'dir. Hangisi boşsa onun yanına gider. Bunların iş dağılımı yapılır. Ha ben de duruma göre biçerin yanına giderim. Köye, köyde kalırım. Kamanda işlerim vardır. Resmi işler olur. E, kendi şahsi işlerim olur. Onlara giderim. Şimdi zaten bir e, silaj paketleme yerimiz olduğu için her gün sabah yedide orada olmak zorundayız. Orada oluyoruz. Eve gelme saatimiz on bir oluyor.
Evde eğer herkes ayaktaysa bir çaylarını içiyoruz. Ayakta değilse biz de giriyoruz, yatıyoruz derken sabah altıda kalkıp on ikide yatıyoruz. altı saat bir e, istirahat vaktimiz var. on sekiz saatte çalışma mesaimiz var. Vallahi işin arasında yorulmuyorum. Ben hastalanmıyorum desem inanmazsınız. Ben hastalanmayı bilmiyorum daha doğrusu. Hastalanmayı onu değilim de. Hastalanmaya vaktim olmuyor. Kış geçer ben hastalanmam. Çünkü hep böyle bir e, seri bir şekilde e, işimiz olduğu için hastalan, hastalanmaya vaktimiz olmuyor. E, toprak insanı zihin, zinde tutuyor. Ya bir de meşakkat. İnsanın meşakkati olduğu zaman eğer ki işin olmazsa, ilgileneceğin bir durumun olmazsa insan kendine durduk yerde hastalık çıkarır. Yani bugün ben hastayım diyecek vaktim yok. Bazı hastalandığımız olmuyor mu? Oluyor illaki ama hastalansak da o gün o işin başına gitmemiz gerektiği için bizim rapor alma şansımız yok. O yüzden de hastalığı ayakta atlatıyor. Ayakta atlatınca vücut direnci biraz daha yüksek oluyor. Ne iş yaparsan yap, o işi sevmiyorsan zaten o işte başarılı olamazsın. Önce işi sevmen lazım. Ne iş yaparsan yap. Ev süpür, o işi sevmeyince süpüremezsin. Traktör sür, sevmezsen zaten bir şey yapamazsın. Ben bir kere bindiğim zaman her şeyi unuturum. O kadar zevk alıyorum ki bugün iki defa dolandım ya. Sanki o biçeri bana hediye etmişler gibi oldu kendim alım. Anlatabildim mi? Ben onu sürerken zevk alıyorum. Çok seviyorum. Sevdiğim için de başarılı oluyorum. O yüzden de bu işi sevince de insan vay efendim ben bunu niye yaptım, ben bunu bırakayım deme şansın da olur. Sevdiğin bir şeyi bırakabilir misin? Sevmezsen bırakırsın. Sevmek lazım. Ben toprağı severim, işimi seviyorum. Köydeki şehirliden bin kat daha rahat. Nasıl rahat ben sana söyleyeyim. Sabahleyin kalkıyorsun, tavuğun yumurtlamış, yumurtayı evinden alıyorsun. Kendi ineği varsa kendi tereyağını kendisi yapıyor. Kendi yoğurtunu kendi yapıyor. Ha ineği olmasa da geliyor benden bir bidon süt götürüyor. Yoğurtunu kendi yapıyor, tereyağını yapmasa bile. Yoğurtu kendinden, peyniri kendinden. Sessiz bir ortam. Sağlıklı, tertemiz hava. Köyde hayat yok diyen bence e, hayatının en büyük yanlışını yapıyor. Bana sorarsan şehirde hayat yok.